Ya biz neredeyiz? Bilmiyorum valla. Ha, bura nere? Cehennemde miyim? Sakin ol küçük hanım. Bir karanlığın veliyatının bir yerindesiniz. Ee, size anlatayım istiyorsanız. Yani böyle yer çok istemiştim ya, yalnız kalmak. Soygun yapıyordum ve anladılar beni. Neredeyse tam kotanın yanına gittik. Size bir şey söyleyeceğim. Ne? Ne oldu ki? Nasıl yani? Ne yapacağız? Ölecek miyiz? Vallahi ben gelmem ya. Ben geldiğim yerden gönderin la. Sen istemiyorum. İs- istemiyorum. Sakin olun e, küçük hanım. Size bir şeyler diyeceğim. Beyaz giyinenler gündüzün veliyatı. Siyah giyinen ise karanlığın veliyatı sayılıyor. Ve bir yarışma yapacağız. Bu yarışmamız da yani uduzan başka ne olacak? Yani kim uduzursa böyle bir şeyler mi ne olur? Ne olacak yani, ben soygunluk yapıyordum ve sen beni çağırdın. Ah. Ee, sonunda uduzan e, Allah rahmet eylesin dünyaya kayıtacak ve hayatına son verecek. Olay olup yani ölecekler. Ah, bu yarışma kesinlikle ben kazanmalıyım. Çünkü ben çok iyiyim. Ya ben e, istemezsem olmaz mı? Başkalarını seçsiniz. Hayır küçük hanım. E, biz yani ben görevlendim bunun için. Size böyle bir şey yapmam sorumlu bir şey. Yani size ne diyebilirim? Yani ben seviniyorum bu arada. Çünkü ölümü seviyorum. Ölüm benim için çok iyi bir şey. Sizi öldürmek yani bana düşüyor. O yüzden şey yani sizi uduzanları ben öldüreceğim adamlarını. İşte anahtar. Bu anahtarlardan ikisini şeye vereceğiz. Lütfen ikisini gündüzün veliyatına verin.
Şimdi bu anahtarların hepsini e, siz gizletmelisiniz. Ben buna e, karışmıyorum. Pardon ama e, siz bunu ne yapacağız? Nasıl yani? Yani biz bunu ne yapacağız? Ben bildim ya. Dilencileri vereyim. İyilik yapmış olurum. Belki de iyilik deme alayım. Ve ya da bura değil bir şey. Vallahi çok iyi. Evet siz. Ya ben bunu anlamadım ama sonra bunu gizletiyoruz geliyor bak. Bunu buraya gizleteyim. Olur. Alayım. Evet. Gizlettim. Gizletmiyoruz yalnız. Neyse. Şimdi kazananı açıklıyorum.